Evet, merhaba canlar. Çiçek ekmiştim. Çiçek biraz kaba otları varmış. Onları alacağım Allah izin verirse bugün. Bakın buraya gel. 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 Oo. Oo, çok tatlı bu. Çok tatlı. Gel. Hadi, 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 hadi. Kısa yoldan bir gidiş var şöyle. Gelmek üzere şuradan çıkarsam. Evet, şurada. Evet, çiçek tarlasına geldik. Evet, burada da bir kaplumbağa var. Kaplumbağa da gizlenmiş. Göstereyim. Evet, burada da kaplumbağa otun altına gizlenmiş. Evet, burası. Komple alacağım bu otları. Çiçekleri papatyalardan kurtaracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Papatya çiçek ektim, papatya çıktı. Evet, çiçekleri şöyle kurtarıyorum. Hepsini alıyorum papatyaların. Komple papatya çıkmış. Papatyalar da çok güzel ama çiçekler de çok önemli benim için. 10-15 güne bunları geçer ama 10 güne kadar da yukarı bırakmıyor. Kaba otlar bunlar. Evet, şuna papatyalara bak. O da çiçek, o da çiçek. Papatya da güzel çiçek. Ay çekirdekleri de çok güzel. Canlar bak. Buralar ot olmayan yerler. Biraz aldım otlarını. Şuraları aldım. Çok güzel büyümüş. Yarım metre olmuş çiçekler maşallah buralarda. Şu kenarlarda ağaçların gölgesi olduğu için sabah güneşi almayan yerler zayıf. Güneşin ne kadar ayçiçeklerine faydası olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Evet, şu yukarıda az bir otlu yer kaldı şura. Orayı da bir yarım saatte inşallah hiçbir şey koymam. Evet, tertemiz oldu. Zaten ayçiçeği yakında küçük otlar da yukarıya geçtikten sonra bir sıkıntı olmuyor. Evet arkadaşlar. Bak şuraların çiçeklerini göstereceğim size. Bak tam ne kadar. Çiçekler buralara çok güzel büyümüş. Yarım metre maşallah. Yarım metre olmuş. Şu kenarlar zayıf biraz. Oralara sabah güneşi alamamış ağaçlardan dolayı. Çünkü doğu tarafı komple ağaç buranın, bu tarlanın. O yüzden çiçeklere güneş gelmeyince, bak şuradaki ağacın da akşam güneş almamış. Onun dibinde de çiçekler fazla gelişmemiş. Evet canlar. Teşekkür ederim ben izlediğiniz için. Evet, bu şekil bak tertemiz oluyor. Çok güzel oluyor ayçiçekleri.
Evet, bu şekil. Arkadaşlar çitlemelik değil. Bizim bu yörede fazla çitlemelik ekilmiyor. Sadece yağ çiçeği, bunu yağ çiçeği olarak veriyoruz. Bizim buralarda bu yabani pakla ama normal bunları biz yiyoruz içlerini. Çiçeğin otunu aldım arkadaşlar. Çok temiz oldu. Geri yanı Allah'a kalmış bir şey. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.